Merhaba, bugün Emir Kuru Gıda Öğütücü ile birbirinden lezzetli tarifler için fındık öğüteceğiz. Taptaze kurabiyeler, enfes pastalar veya sağlıklı atıştırmalıklar için geniş bin beş yüz gram kapasitesi ve güçlü yirmi sekiz bin devir motoruyla Emir, mutfaktaki en büyük yardımcınız. Emniyet sivici sayesinde maksimum güvenlik her zaman sizinle. Ve biliyor muydunuz? Emir Kuru Gıda Öğütücümüz, Trendyol'da en çok favorilere eklenen kuru gıda öğütücüsü. Şimdi özenle seçilmiş fındıklarımızı Emir'in geniş haznesine bırakıyoruz. Tek bir dokunuşla saniyeler içinde mükemmel kıvamda öğütülmüş fındıklar elde ediyoruz. Mis gibi kokusuyla öğütülmüş fındıklarımızı özel eğimli hazne sayesinde kolayca tabağa alıyoruz. Emir Kuru Gıda Öğütücü ile lezzetin ve pratikliğin keyfini çıkarın. Bir sonraki videomuzda farklı lezzetleri öğütmek üzere hoşça kalın.